Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün e, sizler için yılbaşında yapabileceğiniz harika çikolata soslu bir kek tarifi vereceğim. E, şöyle kızım sizler için bir konsept hazırladı. Göstermek istedim. Çok güzel oldu gerçekten. Yılbaşı ağacını süsledi. Şöyle. Malzemelerim e, burada bir buçuk su bardağı sütüm var. Ee, bir parmak eksik, bir bardaktan bir parmak eksik sıvı yağım var. Bir su bardağı toz şekerim var. Bir paket vanilyam, bir paket kabartma tozum, iki adet yumurtam var ve üç yemek kaşığı da e, kakaom var. Ayrıca e, ganaj için de bir paket krema ve yüz gram kadar bitter ve sütlü karışık e, çikolatam var. Ayrıca üç su bardağı önceden elemiş olduğum unum var. Şimdi yapılışına geçelim. İlk olarak yumurtaları kırmakla başlıyorum işe. Oda sıcaklığında olması önemli. İyi bir kek yapmanın püf noktalarından biri gerçekten yumurtanın oda sıcaklığında olması. Şöyle yumurtamın üzerine bir fiske tuz atacağım. Daha iyi kabarması için. Bir su bardağı şekerimi ilave ediyorum şöyle. Şimdi yalnız biraz ses çıkaracağım. Kusura bakmayın. E, yumurtalar köpük kıvamı alana dek e, çırpıcımla çırpmaya devam edeceğim. Bu arada fırınımı çalıştırıyorum. Şöyle e, yüz yetmiş derecede çalıştırmak istiyorum. E, fanlı ve alt üst olmak üzere fırınımı önceden ısıtmaya aldım. Şimdi çırpma işlemine devam edeceğim. Dediğim gibi köpük kıvamı alana dek çırpacağım. Şöyle bu kıvamı aldı yumurtalarım. Krema kıvamı alana dek iyice çırpalım lütfen. Zamanınız varsa biraz daha çırpabilirsiniz. Ben şimdilik bu kadarı yeterli buluyorum. Şimdi kalan malzemelerimi eklemeye geçeceğim. Ee, bu noktadan sonra normal çırpıcıyla devam etmek istiyorum. Çünkü e, yapmış olduğum kremayı sündürmek istemiyorum. Evet. Şöyle e, yağımı ilave ediyorum. İsteyen tereyağını da eritip kullanabilir. Ben bugün sıvı yağla yaptım. Ee, evet, sütümü ilave etmek istiyorum. Bir buçuk su bardağı sütüm var burada.
Buradaki amacım tamamen e, kremayı, e, krema kıvamına gelen yumurtayı söndürmemek için manuel devam ediyorum. Evet, şöyle un karışımının üzerine kakaomu da ekleyeceğim. Daha önceden elemiştim unumu. Şöyle topakları da iyice yediriyorum. Evet, bir paket vanilyam ve kabartma tozumu da e, eliyorum. Şimdi bu karışımı yavaş yavaş sıvı olan karışımıma ilave edeceğim. Şöyle. Bir kere de dökmeyeceğim. Şimdi kalan karışımımı da ilave ediyorum yavaş yavaş. Evet, pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Eğer daha fazla kakaolu seviyorsanız üç yemek kaşığını tepeleme koyabilirsiniz. Ben normal standartlarda koydum ama isterseniz biraz daha tepeleme kullanabilirsiniz. Şöyle iyice pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet, kek karışımım oldu. Ben önceden şöyle bir kalıbım vardı. Margarin ya da tereyağıyla yağlayabilirsiniz. Oda sıcaklığında olursa daha iyi yağlarsınız. Ama şöyle ufak bir püf noktası vermek istiyorum. Kalıbın altına çok az bir un serpiştirmek istiyorum. Kekim böyle bu şekilde daha bütün bir şekilde çıkar. Kesinlikle parçalanmaz. O yüzden şöyle çok az bir un döküp gezdirmek istiyorum. Şöyle yağlamış olduğum kalıbımın üzerine şimdi unumu da gezdirdim. Fazlasını kekin içerisine de bırakabiliriz. Fazla kalmasın, topak olur kekin üstünde. Fazlasını şöyle karışımın üstüne aldım. Şimdi gerçekten harika bir görüntüsü var kekimizin. Kameramanımızdan da bunu çekmesini istiyoruz. Şu şekilde bir spatula ile e, rahatlıkla sıyırabilirsiniz. Çok işlevsel gerçekten kek için özellikle. Bu tarz hamur karışımları çok güzel bir şekilde aktarmak için çok kullanışlı. Evet.
Şimdi her tarafına e, aldırıyorum şu şekilde. İsterseniz bir kere kalıbınızı şu şekilde hafiften vurabilirsiniz. Daha iyi kekinizin yerleşmesine sebep olur. Şimdi daha önceden ısıtmış olduğum fırınımda pişmeye bırakacağım. Şimdi e, kekimi fırınımıza veriyoruz. Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza. Şöyle özellikle alt kısma yerleştirmek istiyorum. Çok üste e, koymak istemiyorum. Üstü çabuk yanmasını istemediğim için. Şimdi pişmeye bırakacağım. Yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar sürebilir. İçerisine şöyle bir kürdan yardımıyla, elinizde varsa şöyle bir kürdan yardımıyla e, deneyeceğim biraz sonra. Siz de mutlaka böyle bir kürdan yanınızda bulundurursanız en kötü ihtimalle ya da bir bıçak, çatal batırıp e, hamurun pişip pişmediğinden emin olmak istiyorum. Daha sonra bu işlemi birlikte yapacağız. E, şimdi kekimizin üst ganajını yapacağız. O yüzden bir paket kremaya ihtiyacımız var. Şöyle sos tavamıza alıyorum kremamızı. Burada e, ben hem sütlü hem bitter kullanacağım çikolatamı. Yaklaşık e, yüz gram kadar e, çikolatam var burada. E, şöyle onu da kremamın içerisine bırakıp ocağa alacağım. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Şöyle kremamı kısık ateşte erimeye bırakacağım. Evet, şöyle karıştırarak çikolatamın e, eritmeye çalışıyorum kremanın içerisinde. Yalnız e, kısık ateşte yapalım. Çok yüksek ateşte kremamız yanabilir. Evet, e, kremamın içerisinde çikolatam eridi. Şu şekilde göstermek istedim. İçerisine bir küçük parça da tereyağı ilave ediyorum. Daha parlak ve daha hoş bir görüntü elde etmek için. Şimdi tereyağını da, e, ocağımı kapattım bu arada. Şimdi tereyağı eriyene kadar karıştıracağım. Ve aralıklarla ganajımı karıştıracağım. Çünkü kekim olana kadar e, pürüzsüz bir görüntü elde edebilmek için ara ara e, ganajımı karıştırmaya devam edeceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi kekimiz piştikten sonra e, ganajımızı üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar şöyle göstermek istedim. Gerçekten kekimiz harika kabardı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle fırın içerisinden aldığım görüntü bu.
Evet, şimdi şöyle kekimizi çöp şişimizle kontrol ediyoruz. Şöyle iki yerden deneme yaptım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yapışmadı. Kesinlikle yapışmadı ve şimdi fırınımızı kapatıyoruz. Gerçekten harika bir kek oldu. Şimdi e, fırından kekimizi alacağız. Evet, kekimizi alıyoruz ve soğumaya bırakacağız. Evet, kekimiz muhteşem oldu gerçekten, tek kelimeyle. Biraz sonra e, ters çevireceğim. Hatta şimdi çevireceğim, soğumaya bırakacağım ve daha sonra ganajını e, üzerine gezdireceğiz. Şimdi deniyorum şöyle. Kızım sizler için sunum hazırladı. Onu da bozmak istemiyorum ama şöyle yavaştan. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde parçalanmadı kekimiz. Şu anda çok sıcak. Biraz e, soğumasını bekleyeceğim. Evet, e, kekimiz ılındı. Şimdi ganajımız da soğumuştu. Daha önceden yapmıştık zaten. Şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yalnız ışık biraz terste kaldı. Şöyle dönmek istedim. Daha iyi bir görüntü elde edebilmek için. Şöyle kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Şimdi üzerine gezdiriyorum kekimi. Uf, gerçekten yılbaşı için denemenizi tavsiye ederim. Sevdiklerinizle güzel bir e, çikolatalı pasta, kek paylaşabilirsiniz. Bu şekilde harika bir görseli var. İsterseniz beyaz çikolatayla da aynı tarifi deneyebilirsiniz. Ben hem bitter hem sütlü çikolata kullandım. Evet, e, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Şöyle küçük bir dipnotumuz var. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız kanalımızın devamı için e, çok mutlu oluruz. Şöyle harika bir görseli oldu kekimizin gerçekten. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyoruz. Yeni yılda sağlık, mutluluk hiç yakanızı bırakmasın inşallah.